Oyunu.
Çaktım.
Mid.
Düşman kaldı.
Silah var.
Aa 4 bir kişi daha varmış, pardon.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Senin için.
Solda ya.
Düştü. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ne bak.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya aga ben
Yeter lan yeter! Yeter!
bu ultiyi 80. Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte Valorant Ranked serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Raze ile oynuyoruz.
Söndü.
Of, var ya kör halinde. Burada bir tane daha var. Burada.
İki buradan sana.
Bravo Cypher. Cypher'ın rankı yüksek ama.
A2. B2. Nice nice nice.
Bravo Cypher.
Diğerleri A'da. Go.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Omun öldü. B'de burası.
Diğeri line'da.
Hiçbir şey yapamazlar abi.
Senin için.
Hiçbir şey yapamazlar. Rakip takım GG yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Çok iyi.
Yük kalmadı.
Dikkatli. Sakin.
Ah.
Ay helal. Reyna 4 vurdu.
Çok güzel vuruyor.
Evet, buraya robot attılar.
Şimdi görüyorum şu an. Boş şu an. Hiç yok.
Canımız azaldı ya. Resmen azaldı ya.
Bir tane var.
Nerede, kısada var mı? Oyunu.
Çaktım.
Mid öldü. Döndürelim mi?
Donlar donlar burası en az şu an.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
Silah var.
Aa 4 bir kişi daha varmış. Pardon. Aga ya, hat-trick dedi ya. Beni nasıl yanılttı ya?
Değil mi? Birinizin kontağı dönmüş.
Ya nasıl bir şey ya? Pardon ya. Çok kötü ya. Bravo. Helal.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Senin için.
Solda ya.
Herkes abi.
Spike B'de düştü.
Düşman yerde.
Ultiyi kullanamadık ya. Uçamadık ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim yüzümden bir ant gitti resmen ya. Aga olacak iş değil.
Çevir. Pek şey yap.
Mid tarafı canı 1. Şey 88 vurdu.
Kanka nerede olduğunu?
Silahın
Mid'de şeyde. Pazar tarafında.
Elektrik var bir.
Side arkası var bir tane. Yeşil arkasında.
Spike A'da düştü.
Kanka hadi gelin de şu 90'ın side'ına girek ya.
Kafes tetiklendi.
Bir sağda giriyor.
Bravo.
Site'da bak Yoru.
İkisi de side'da.
Bir düşman kaldı.
İşin bitti.
Side'da yeşilde.
Çok iyi çıkarsın. Bravo.
Main'i alsanıza.
Duvar kuruldu. Biri öldü.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
Av başladı.
Your spike.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu sonuncusuydu.
Çok gitti lan.
Burası.
Robotunu at şuraya. At robotunu adama da.
Bomba dostum yolda. Orada.
Dur.
Dinlen. Düşman silindi.
Bizimkiler vallahi vura vura giriyor. Çok güzel açıklar burada.
Bariyer kuruldu.
Bırakalım ace'ini alsın.
Euro pek kalacak gibi koşmuyor adam.
Burada.
Vurma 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 vurma.
Şurada.
Orada.
Vurmuyorum vurmuyorum. Bir tane 57.
Başlangıcında biri. Burası.
Sağda mıydı solda mıydı?
Sağda.
Bela.
Ha.
Bravo be sana.
Her şeyi ben mi yapacağım?
Solda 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 bu sefer. Solda.
İzini buldum.
Short'a dikkat et. Short'a.
Burası.
Aa, short'a dikkat etsene.
Kısa tarafına bakıyorum ama aynen.
Burası.
Orada. Spike.
Spike ortada düştü.
Spike bende.
43 Sky.
Bariyer kuruldu.
Bir anda olsa.
Sky var orada. 3'ü 300 aslında alabilirim. Çok güzel.
Çekil.
Gel çevir A'ya.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Body taradı tabi, bacak taradı.
Gir gir bey.
Hele.
Vururlar.
Dükkan o.
Yolumuza çıkmıştım.
Helal.
Mid var.
Çanta yolda.
Gir gir A'ya gir.
Git ya.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Var var.
Duvar kuruldu.
Var. Yani bu sefer süresi yok artık.
Orada.
Solda var bir.
Geliyor. Kaçın bence. Spike taşıyıcısı düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan öldü diye bıraktım lan onu.
Spike A'da düştü.
Mühendis
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ne bak.
İndi.
Spike A'da düştü.
Bir tane daha site.
60 vurdum Sky'a.
30 lirayı.
Kısada.
Spike yer...
Heaven altı sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nereye gidiyor lan?
Tek tabanca.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Ya aga bu ne biçim iş ya? İnsan sen...
FF verin de gidelim beyler ya.
İyi
Bravo.
Bir elde oynama şeyim yok yani.
savaştın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni kaldırabilirsin.
Herif Raze onun.
Dikkat dikkat.
Helal. 12 7. Adam ümit açtı. Beni kaldırabilirsin de.
Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Bir düşman kaldı.
Bunlar site diye düşünüyorum.
Çanta yolda.
Ultiyi de böyle 5-6 kişi alsam.
Adamlar koşar, sollarım. Ultim de var, neydim de var.
Tamam.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya aga ben bu ultiyi 80. Abi ultiyi atamadım gene ya. Of kanserlik. Biraz bekleyip böyle atsam var ya çok garanti. Smart bir
Ayakta kalan son oyuncu.
Elinize sağlık.
Spike A'da düştü.
Umarım güzel video olmuştur arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
Ultiyi çok gereksiz, çok kötü kullandım. Ama bir dahaki sefere düzeltiriz umarım. Yarın 18'de görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.